Vişnenin, vişne suyunun ve vişne sapının sağlığa faydaları. Vişne, hem lezzetli hem de sağlık açısından oldukça faydalı bir meyvedir. Sadece meyvesi değil, sapı ve suyu da farklı şekillerde sağlığımıza katkı sağlar. İşte vişnenin tüm bu parçalarının sunduğu faydalar. Vişnenin faydaları. Uyku kalitesini artırır. Vişnede bulunan melatonin, uyku düzenini düzenleyerek daha iyi bir uyku çekmenize yardımcı olur. Özellikle uykusuzluk çeken kişiler için oldukça faydalıdır. Eklem ağrılarını azaltır. Özellikle gut hastalığı gibi eklem rahatsızlıklarında etkilidir. Anti-inflamatuar özelliği sayesinde eklemlerdeki iltihabı azaltır. Antioksidan zengini, serbest radikallere karşı savaşarak hücre hasarını önler ve yaşlanmayı yavaşlatır. Bağışıklık sistemini güçlendirir. C vitamini sayesinde bağışıklık sistemini güçlendirir ve hastalıklara karşı direnci artırır. Sindirim sistemi sağlığı. Lif içeriği sayesinde sindirimi kolaylaştırır ve kabızlığı önler. Vişne suyunun faydaları: hızlı enerji kaynağı, doğal şekerler içerir, bu nedenle hızlı bir enerji kaynağıdır. Hidrasyon, yüksek su içeriği sayesinde vücudu nemlendirir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. C vitamini sayesinde bağışıklık sistemini destekler. Sindirim sistemi sağlığı, sindirimi kolaylaştırır, kas ağrılarını azaltır. Özellikle antrenman sonrası kas ağrılarını dindirmeye yardımcı olur. Vişne sapının faydaları: böbrek sağlığı, vişne sapı çayı, idrar söktürücü özelliği sayesinde böbrek taşlarının oluşumunu engeller ve böbrek sağlığını korur. Eklem iltihaplarını azaltır. Anti-inflamatuar özelliği sayesinde eklem iltihaplarını azaltır. Antioksidan kaynağı, vücudu serbest radikallere karşı korur. Sindirim sistemi sağlığı, sindirim sorunlarına iyi gelir ve kabızlığı önler. Kan şekerini dengeler. Kan şekerini düzenlemeye yardımcı olur. Özetle, vişne ve ürünleri sağlığımız için birçok fayda sunan besinlerdir. Düzenli tüketildiğinde uyku kalitesini artırır, eklem ağrılarını azaltır, bağışıklık sistemini güçlendirir ve genel sağlığı destekler. Özellikle vişne sapı çayı, böbrek sağlığı ve eklem sorunları için oldukça faydalıdır. Ek bilgiler. Vişne çeşitleri. Vişnenin farklı çeşitleri vardır ve her birinin besin değeri ve tadı farklılık gösterir. Vişne reçeli. Vişne reçeli hem lezzetli hem de sağlıklı bir alternatiftir. Vişne kurusu. Kuru vişne, kış aylarında taze vişne bulamadığınızda iyi bir seçenektir. Not: herhangi bir sağlık sorununuz varsa, vişne veya ürünlerini tüketmeden önce doktorunuza danışmanız önerilir. Vişne, turta gibi tatlılarda da kullanılarak lezzetli ve sağlıklı bir atıştırmalık haline getirilebilir. Vişne, smoothie yapımında da kullanılarak hem lezzetli hem de besleyici bir içecek elde edilebilir.